Muhsin Yazıcıoğlu'nun ve yürüdüğü yolu e, öğreteceğiz kardeşlerimize. O dava ilelebet sürecek. Çünkü e, o dava İlahi Kelimetullah için Nizam-ı Alem davası. Ocağımızın ismi e, yıllar önce bin dokuz yüz doksan ikide Büyük Birlik Partisi kurulduğunda Nizam-ı Alem Ocakları'ydı. Daha sonra bir isim değişikliği yapıldı. Alper Ocakları oldu. Büyük Birlik Partisi'nden ayrılma sürecinden sonra biz tekrar Muhsin Yazıcıoğlu'nun ilk başladığımız tarihine doksan ikideki ayak izlerine basarak onun siyasetini devam ettirmek adına e, Milli Yol Partisi'ni kurduk ve bunun gençlik teşkilatı olarak da Nizam-ı Alem Ocakları olarak ilk başladığımız günkü ismiyle bu yola revan olduk. Tekirdağ'da Muhammed kardeşimiz, Uç Bey'imiz inşallah bundan sonra Tekirdağ'daki gençliğin hem sorunlarını çözme konusunda yardımcı olacak hem de milliyetçi, ülkücü davanın neferi olarak onların yetişmesinde e, bir mihmandarlık yapacak. Evet arkadaşlar, e, tabii ki Muhammed Başkan bu görevi aldı. Görev onun üstünde değil. Bizde şöyle bir e, şey vardır. Genelde teşkilatlarımızın bir handikapı vardır. Onu da söylemiş olayım. Bir başkan sırtlandığı zaman herkes ondan her şeyi bekler. Ondan beklemek yok. Tekirdağ büyükşehir, milyonun üstünde nüfusu var. Burada herkesin üstüne sorumluluk düşüyor. Teşkilatta en kenarda duran kardeşimizin bile sorumluluğu çok fazla. Çünkü günümüzde siyaset maalesef insanlar artık e, bıktırır hale geldi. Bu siyasetin içinde farklı teşkilatlar var, farklı gençlik teşkilatlar var. Bunların birçoğunda yanlış işler yapılıyor, yanlış şeyler yapılıyor. Bunları her gün şahit oluyoruz. Ama bizler çok şükür Muhsin Yazıcıoğlu'nun tedrisatından geçtiğimiz için o yanlışlıklara hiçbir zaman meyletmedik. O yanlışlıkların içinde olmadık, uyanık olduk. Sürekli ülkücü bir gencin nasıl olması gerekiyor, Türk milliyetçisi bir gencin nasıl hareket etmesi gerekiyorsa Muhsin Başkan'dan aldığımız terbiyeyle ve ondan aldığımız eğitimle o şekilde yürüdük. Bugüne kadar çok şükür hiçbir kötü işte anılmadık. Bundan sonra da bunu büyüteceğiz. İnşallah daha geniş kitlelere yayacağız. Yanlışın içinde olmadan, hiçbir şekilde adımızın kötü bir şeyle anılmasına müsaade etmeden İnşallah bir e, Nizam-ı Alem Ocakları olarak ilk teşkilatımız Tekirdağ merkezde Süleymanpaşa'dadır ama bütün ilçeleri hızla teşkilatlandıracağız ve inşallah herkes tanıyacak bizleri. Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, arkadaşları, yol arkadaşları olarak e, herkes bizim neler yapabileceğimizi görecek. Evet, geldiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Yasin Başkan, sen de.
Bizi kırmayıp gelen herkese, genç arkadaşlarımıza, büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Başkanımızın dediği gibi ocağımızı kurduk, çalışmalarımıza başladık. Tekirdağ'da bütün gençlerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Burada imkanlarımız ölçüsünde sosyal, kültürel eğitim faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Bunlara da başladık. Tabii Nizam-ı Alem davası diyoruz. Nizam-ı Alem Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bu yana Türk İslam davası olarak Türk milletinin cihan hakimiyeti mefkuresinin bir devamı olarak günümüze kadar devam etmiştir. Biz bunları, bu ülküyü, bu fikri yaşatmaya çalışıyoruz. Günümüzde Nizam-ı Alem nasıl olmalıdır? İşte teknolojide, sanayide, bilimde ileri giderek ve bunu e, yapacak gençleri yetiştirerek olabilir. E, bir taraftan e, ne yazık ki gençlerimiz e, madde bağımlılığına, ahlaksızlığa götürülmeye çalışılıyor. Bizim amacımız gençliğe mana şuurunu vererek, maneviyatı vererek madde anlamında, yani bilimde, teknolojide gelişerek her ikisini birden kavramış bir gençlik yetiştirmeye çalışmak. Bu noktada inşallah sizlerin de desteğini bekliyoruz. Söz almak istedim.
Ben de herkese teşekkür ediyorum geldikleri için. Bizim şimdi genç kardeşlerimiz, daha önceden de beraber olduğumuz kardeşlerimiz var. Yeni tanışmış olduğumuz kardeşlerimiz var. Yakın zamanda güzel bir faaliyetler düzenlemeyi düşünüyoruz. Ee, burayı çok amaçlı sınıf olarak kullanacağız inşallah. Biz insanların, gençlerin, ailelerin de takdirini kazanmak için bu yola çıktık. İnşallah okul dersleri de vereceğiz. Matematik dersleri, Kur'an eğitimleri. Yavaş yavaş her şeyi inşallah hep beraber e, desteklerle birlikte, sırt sırta başkanlarımla birlikte bunları üstesinden geleceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hepinizin ayağına sağlık. Gel. Başkanım,
Arkadaşlar cümleten tekrar selamünaleyküm. Rahmetli şehidimizin Yazıcıoğlu arkadaşımız, abimizin, rahmetli büyüğümüzün evlatları olarak hepimiz burada bulunmaktayız. Bu, burada konuşulan hep şey, güzel şeyleri e, Sayın Başkanımız konuştu, arkadaşlarımız konuştu. Ben de Muhammed kardeşimize bu yolda başarılar diliyorum. Arkasında her zaman destekçisi olarak hepinizden onun için desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun.